İYİ Parti'nin komisyon tutumunu zaten biliyoruz. Ama bu umut hakkı meselesinde Müsavat Dervişoğlu'nda şöyle bir çıkışı var. üç A görselinde onu da verelim. Sert tepkili, sert tepki gösterdi beklediğimiz üzere ve şöyle bir formül önerdi. İYİ Parti Genel Başkanı diyor ki Abdullah Öcalan umut hakkından yararlanamaz. Çünkü cezaevindeki iyi halli bir mahkum değildir. Örgütü yönetmeye devam etmiş ve suça bulaşmıştır. Öcalan'ı serbest bırakmak istiyorlarsa Cumhurbaşkanı af yetkisini kullansın dedi Müsavat Dervişoğlu. Şimdi bir İYİ Parti temsilcisi de olarak Rafet Bey, e, siz neler eklersiniz bu meseleye? Genel Başkan'ın tavrı net. Af yetkisini kullansın. Erdoğan af yetkisini kullansın diyor. Gerçi Erdoğan başından beri topa pek girmiyordu biliyorsunuz Cumhurbaşkanı Erdoğan. Haliyle af yetkisini e, kullanır mı? Kamuoyunda da e, yer yer tepki olduğunu gördüğü halde bilemiyoruz ama siz bu süreci bu açıklamalarla nasıl değerlendiriyorsunuz? Ve tabii ki Suriye ayağını da eklemek isterseniz, çünkü Bahçeli kesinlikle Suriye ile ilgisi yok benim bu Öcalan'a umuda çıkışımın diye bir röportaj vermişti. Siz bunun gerçekçi bir yorum olduğunu, cevap olduğunu düşünüyor musunuz yeri gelmişken?
Evet Gizem Hanım, aslında İYİ Parti'nin yaklaşımını da siz bir nebze bahsettiniz. Umut hakkı konusu biraz önce Sayın Mehmet Altan'ın da belirttiği gibi siyasi bir mesele değildir. Hukuki bir meseledir. Ve bu hukuki meselenin öncelikle ilgili mecralarda çözülmesi lazım. Ama maalesef bu Terörsüz Türkiye projesi kapsamında özellikle de bize göre yıkım projesi olan bu projenin en önemli aparatı olan yine bize göre komisyonun da ana maddelerinden biri haline getirildi. Bu bilinçli yapılan bir şeydir. Hukuki bir meseleyi dünyanın en azılı terör örgütlerinden birisinin lideri olan ve bebek katili olan, bu tescillenmiş mahkeme kararıyla ortaya konmuş tartışmasız bir mevzu olan bir terörist başı, terörist elebaşı üzerinden kamuoyu önüne getirmek son derece sıkıntılı bir konu. Nitekim gerek bu terörsüz Türkiye meselesi, gerek komisyonun bugüne kadar ortaya koyduğu bunu meşrulaştırma gayretleri sadece İYİ Parti'de değil. Evet, İYİ Parti buna mecliste grubu bulunan partiler arasında öncülük yapmıştır ama Türk toplumu nezdinde çok ciddi bir tepki çekti. Aslında Sayın Numan Kurtulmuş'un bu ifadeleri bu tepkinin bir tezahürüdür. Yani öncesinde söylediği ifadeler var. Her ne kadar benden bir kelime bile alamazsınız dediyse de komisyonun nihai raporunun taslağının ortaya çıktığını söylüyor ve komisyona katılan parti temsilcilerine veya komisyondaki başkanlarına da bunun iletildiğini söylüyor. Yani diyor ki eli kulağında gelecek.
Ee, ancak Gizem Hanım, bu hukuki konuyu biraz önce de belirttiğim gibi dünyanın en azılı terör örgütlerinden birisi olan, bana göre başka dünyada hiçbir örgütün kullanmadığı hunharca yöntemler, özellikle de Kürt halkına karşı, bölgede yaşayan Kürtlere karşı bunu uygulamış bir terör örgütünün başına karşı uygulanması ironiktir. Ayrıca Sayın Genel Başkanımız bunu elbette ki durduk yere söylemedi. Bu terör örgütünün çatı yapılanması K C K iki bin beş yılında kuruldu. iki bin beş yılında neredeydi terörist başı? Bunun devamında da terör örgütünün işlediği eylemlerin, suçların, katliamların büyük bir bölümünün bizzat terörist başının dolaylı da olsa mesajları üzerine yapıldığı yönünde de bilgiler var. Zaten bir ay kadar önce, iki ayda olabilir, Bursa Cumhuriyet Başsavcılığı terörist başı ile ilgili bu yargılanmasından sonraki süreçte işlediği suçlara ilişkin bir suç duyurusunda da bulundu. Bu suç duyurusu kabul edildi. Henüz e, nihayetinde bir e, kovuşturma yapılıp yapılmadığı veya e, bir suçlama çıkıp çıkmayacağı konusunda net bir bilgi yok ama hakkında suç duyurusu da bulunan birisi. E, bu çerçevede şimdi Gizem Hanım, aslında Devlet Bahçeli de her ne kadar e, bu hafta bir grup toplantısı yapmadıysa da geçen hafta yaptığı grup toplantısında buna yönelik çok net e, destek mesajını iletmişti. Şimdi her ne kadar Numan Kurtulmuş şimdilik açıklamadan imtina etse de gözüküyor ki önümüzdeki günlerde bu komisyon vasıtasıyla Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunulacak olan teklifte bu terörist başı üzerinden, keşke öyle olmasa, umut hakkının e, ile ilgili bir yasal düzenleme yapılması teklifi gelecek. Bu geldikten sonra da e, Abdullah Öcalan'ın hem iyi hali olmadığı hem halen içeriden e, katliamlara devam etmeye yönelik talimatları devam ettirdiği için umut hakkından herhalde dünyada en son yararlanabilecek kişidir bana göre. Keşke bu kapsamda e, hiç bu terörist başı üzerinden bu gündeme gelmeseydi, ancak mensup olduğumuz, daha doğrusu kabul ettiğimiz uluslararası e, hukuk çerçevesinde e, hiçbir ayrım olmaksızın bütün mahkumlara yönelik bir düzenleme e, kendi mecrasında yürüseydi. Bunun yanında gözden kaçırmamamız gereken başka bir husus daha var. Maalesef bu umut hakkı, komisyon ve buna benzer suni gündemlerle Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde yaşayan seksen altı milyonun gerçek gündemleri gözden kaçırılıyor ve asıl umut hakkı olan, ümit etmek isteyen Türk milletine karşı da bir örtü uygulanıyor. Kime karşı? Şehit yakınlarının, uzuvlarını kaybeden gazilerin, kahraman gazilerimizin umut hakkı yok sayılıyor terörist başı üzerinden bu gündeme getirildiğinde.
Emeklinin, asgari ücretlinin, dulun, yetimin, e, yetim aylığıyla hayatta kalmaya çalışanlar, garibanların, yıllardır toprağa ektiğinin karşılığını alamayan köylünün, damızlık hayvanını içi sızlayarak elden çıkarmak zorunda olan üreticinin, namuslu esnafın, işçinin, sorumluluk sahibi işverenin umut hakkı elinden alındı şu son yirmi üç yıl içinde, ama son dört beş yıl içerisinde iyiden iyiye bu köreltildi. İşte bu asıl umut hakkı olan insanların e, umut hakkını dile getirmesinin önüne bir suni algıdır. Terörist başı üzerinden e, yaşanan, e, yaşatılan kamuoyuna e, suni e, umut hakkı. Ayrıca Gizem Hanım, e, gerçekten Türk milletinin için umut hakkı önemli. Elbette ki önemli ama bu siyasetin konusu olmamalı. Bu siyaset üstü kendi mecrasında ilerleyen, işleyen bir konu olmalı. Yine biraz önce konuklarınız belirttiler. Ee, Anayasa Mahkemesi'nin, yine Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin verilmiş kararlarının e, seksen altı milyonun gözü önünde uygulanmadığı bir dönemde bu umut hakkı gündeme getiriliyor. Bu da son derece ironik bir durum. Özetle ülkenin gerçek ümitsizlerinin görmezden gelmeye devam mı edilecek? Bir ülkenin hükümet edenleri, parlamenterleri ve kamuoyunu şekillendirenler önce milletin umut hakkının savunmakta yükümlü olduklarını hatırlamalılar. Bu suni gündemi bence gündeme getirmemeliler. Nitekim ilginç bir şekilde Sayın Devlet Bahçeli her ne kadar grup toplantısı yapmadıysa da bu hafta grup toplantısı yerine geçebileceğini düşündüğümüz elli yedinci Kuruluş Yıl Dönümü toplantısında geçen haftaların aksine konuşmasında hiç kurucu önder demedi. Ee, geçen haftaki konuşmalarına çok benzemeyen bir konuşma yaptı. Ben kendimce acaba seksen altı milyonun tepkisi Milliyetçi Hareket Partisi'nde Bahçeli'de de bir karşılık mı bulmaya başladı diye de aklımdan geçirmedim değil. Son cümlem, dünyanın en azılı terör örgütlerinden birisi olan P K K terör örgütünün kurucusu bebek katili için bu umut hakkı konusu bir kenara bırakılmalı. Bu konu hukuki mecrada işletilerek e, yürütülebilir. Ancak e, bu konu gündemden düşürülmeli bence.